Sosyal Haklar Derneği Soma temsilciliği biliyorsunuz üç yüz bir Soma katliamından sonra açıldı. Bu temsilciliğin açılmasında daha önceki dönemde Genel Başkanımız ve üç yüz bir madenci ailelerin avukatı, ayrıca Hatay halkının iradesiyle milletvekili seçilen ve hakları iade edilmeyip tutsak tutulan Şerafettin Can Atalay'ın büyük emeği ve katkısı olmuştur.
Sayın Atalay'ın yaptıkları ortadadır. Kendisi mücadeleci bir ruhu temsil ediyor. Can, kendi kuşağından öncekilerin mücadelesini benim, nasıl benimsemişse biz de Sosyal Haklar Derneği e, sosyal genç örgütlenmesi olarak sosyal gençle Can ve onun yoldaşlarından etkilenip toplumda ve bu topraklarda mücadele etmeye çalışıyoruz. Bu anlamda Can'ın hem yol arkadaşı olan Erkan Baş'a gerek üç yüz bir dava sürecinde gerekse de bugün burada bizlerle olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Birlikte mücadele edeceğiz, birlikte direneceğiz ve eninde sonunda bu coğrafyaya barışı, özgürce yaşamı ve eşitliği getireceğiz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben sözü Can'ın yol arkadaşı olan Sayın Erkan Baş'a devrediyorum. Eminim ki bizlere söyleyecekleri çok kıymetli şeyler vardır.
Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikli olarak ben sözü bir devralayım. Can'la meslektaş olarak ben de avukatım. Ee, kendisinin takip ettiği dosyalar bizim de dosyalarımız. Soma dosyası, Ermenek faciası, Aladağ'daki facia, Hendek'te yaşanan havai fişek patlaması. Ben buradaki takip eden bütün o mağdurların, bütün o ailelerin hepsinin Can bizim yerimize de savunma yapar dediğini biliyorum. Az önce teyzem, insanın içinin kavrukluğunun kokusu ağzına gelir mi? İçi böyle yanıyor ki Can içeride olduğu için dedi. Biz bunu her yerde karşılaşıyoruz. Aslına bakarsanız Can'ın şu an hukuki süreci, süreciyle alakalı olarak bir şey söylemeye çok gerek yok. Anayasa Mahkemesi bir ülkenin en üst düzeydeki mahkemesinin kararları tanınmıyor. Ama bu asla Meclis T V'de izlediğimiz ve gerçekten çok çok üst düzey kişilerin başına gelebilecek bir krizmiş gibi görmemek lazım. Bugün herhangi birinin tarlasına bir kamulaştırma yapıldığı zaman bu kararın tanınamayacağı anlamına geliyor. Başımıza gelen hiçbir şeyde yerel mahkeme kararlarının dahi tanınmayacağı, Yargıtay onu demişse demiş, bizi ilgilendirmez diyen bir siyasi aklın hukuk mahkemelerine adeta adalete sirayet ettiğini görmüş oluyoruz. Bizce bu ciddi bir problem. Biz biliyoruz ki Can herkesin sesiydi. Hatay halkının da sesinde olması için Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay'dan milletvekili oldu. Ancak bugün tıpkı mağdur aileleri için vermiş olduğu mücadelede önüne ne kadar çok ket çekiliyorsa bugün de yine milletvekilliğinin önünde böyle setler, böyle ketler çekilmiş durumda. Gerekçe olarak anayasayı gösteriyorlar ama biz biliyoruz ki Anayasaya işlerine geldikleri gibi uyguluyorlar. Çünkü zatın iki seferden daha fazla Cumhurbaşkanı seçilmemesi gerekirken, anayasa açık bir şekilde ortadayken ancak bu durumun esnetilerek tekrar Cumhurbaşkanı kendisi seçtirdiğini gördük. Dolayısıyla bu keyfiyet bizim artık hukuk dünyasında avukatların açıklayabileceği bir keyfiyet değil. Bu acilen son verilmesi gereken bir demokrasi ve hukuk krizidir. Ben sözü daha fazla uzatmadan Can'ın da selamlarını yine iletmiş olarak sözümüzü Genel Başkanımız Erkan Baş'a veriyorum. Daha sonrasında bir sohbet havasında sizin de katkılarınızla birlikte ilerleyecek.
Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii uzun bir aradan sonra bugün burada sizlerle birlikte olmak bizim için son derece heyecan verici. Bir kere bunu söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. İkincisi, ben Perşembe günü sevgili Can'ın yanındaydım. Silivri cezaevindeydim. Bunu da tarihe bir not olarak bir kez daha düşelim. Herhalde bir siyasi partinin milletvekili olan genel başkanının başka bir milletvekiliyle görüşebilmek için düzenli olarak cezaevini ziyaret ettiği tek ülke biziz. Yani iki milletvekili sohbet edebilmek için, birbirimizi görebilmek için Adalet Bakanlığı'ndan izin alıp kilometrelerce yol yapıp cezaevinde ancak o görüşü gerçekleştirebiliyoruz. Dört duvar arasında görüşebiliyoruz. Bugün buraya geleceğimi kendisiyle paylaştım. Can'ı tanıyan herkes tahmin eder ki yine aşırı bir heyecan içerisine girdi. Belki o görüşme boyunca en çok öfkelendiği anın o an olduğunu söyleyebilirim. Çünkü genel olarak arkadaşlarımız haklı olduklarının bilinciyle, herhangi bir suç işlemediklerinden son derece emin bir biçimde cezaevinde gayet başı dik, dirençli, hatta açık söyleyeyim pek çoğumuzdan daha umutlu, daha kararlı, daha inatçı bir duruş sergiliyorlar. Ee, özel sevgilerini, selamlarını iletti Soma halkına, Sosyal Haklar Derneği'nin Soma'daki temsilciliğine, burada çalışan genç arkadaşlara özellikle sevgilerini, selamlarını iletti. Üzerinde kalmış olmasın. Ve orada yani bedenen esir oldukları bir tabloyla karşı karşıyayız ama arkadaşlar şundan emin olun, düşünceleri belki hepimizden daha özgür orada. Yani hiçbir zaman fikirlerinin esaret altında olduğuna ilişkin en küçük bir iz görmüyorsunuz. Herhangi bir umutsuzluk görmüyorsunuz. Tam tersine ben şöyle tarif ediyorum. Son derece bilinçli bir öfkeyle cezaevinde günlerini geçiriyorlar. Bu çok önemli. Yani kontrolsüz bir öfkeleri yok. Bir kin değil bu hissettikleri şey. Bir öfke ama son derece bilinçli bir öfke. Kendilerinden çok memlekete yaşatılanlarla ilgili, üzeri örtülmek istenen davalarla ilgili, onlarca belki yüzlerce Açık suç işlemiş, işte katilin, hırsızın dışarıda elini kolunu salladığı bir ülkede onların cezaevine tutulmasına duydukları bir öfkeden söz edebiliriz. Bir de genel olarak memleketin içinde düşürüldüğü bu durumu hala değiştirememiş olmanın verdiği bir öfkeden söz edebiliriz. Şimdi ben bunu son derece önemli buluyorum çünkü dikkat edin. Son günlerde iktidar mahfillerinden işte Cumhurbaşkanı'nın bizzat kendisi bugün, geçen hafta Cumhurbaşkanı yardımcısı, parti sözcüsü, bakanlar, milletvekilleri hepsi çok konuşuyorlar. Farkında mısınız? Gerçekten şeyi hatırlatıyor. Bu Mussolini çok konuşuyor, Trantabubu diye Nazım'ın şiirinde geçer. Çok konuşuyor. Korkanlar çok konuşuyor. Haksızlık yaptıklarını bilenler çok konuşuyor. Halka yaşattıklarının farkında olanlar aslında çok konuşuyorlar. Çünkü yaşattıkları gerçeğin üzerini yalanla örtebileceklerine inanıyorlar. Bugün Türkiye'de karşı karşıya olduğumuz tablo var. Arkadaşlar bir düşünsenize. Yani yirmi iki yıldır iktidarda olan bir partiden söz ediyoruz. Devletin bütün kademelerinde kendi kadrolarını yerleştirmiş bir iktidardan söz ediyoruz. Biraz sonra açacağım. Mesela Anayasa Mahkemesi kararlarını beğenmiyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin yanlış hatırlamıyorsam on beş üyesinin on üçünü doğrudan Recep Tayyip Erdoğan atadı şu anda. Galiba iki tanesi de Abdullah Gül döneminden kalmış isimler. E şimdi ya devlet içerisinde nasıl bir kadrolaşma içerisine girdiklerini en net gösteren fotoğraflardan bir tanesi bu. Yani yargının bütün kademelerinde, İçişleri Bakanlığı'nda, Sağlık Bakanlığı'nda, Eğitim Bakanlığı'nda, poliste, jandarmada, askeriyede, hani aklınıza gelebilecek tüm devlet kurumlarında, defterdarlıklarda, kaymakamlıklarda, müftülüklerde, her yerde kendi kadroları var. yirmi iki yıldır liyakat, şu bu her şeyi bir kenara bırakmışlar. Tek bildikleri bir şey var, kendilerine bağlılık. Yani ne kadar düzeysiz olursa olsun kendilerine bağlı olan insanları çeşitli yerlere yerleştiriyorlar. Şimdi böyle bir güç var ellerinde. E, basının, medyanın halini siz benden daha iyi biliyorsunuz. Yani neredeyse bütün televizyon kanalları iktidarın borazanına dönmüş durumda. Sadece tek taraflı yayın yapıyorlar. En küçük bir muhalif sese yer vermiyorlar. E, sermaye arkalarında, tarikatlar, cemaatler arkalarında, uluslararası sermaye arkalarında, e, İsrail'le işbirliğine bütün bunlara rağmen devam ediyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'yle işbirliğine devam ediyorlar. Daha saymayayım. Yani bakın o kadar büyük güçler bir araya gelmiş ki. Ama bütün bunlara rağmen günde beş vakit yalan söylemeye devam ediyorlar. Bu yalanları bütün televizyon kanallarında seri biçimde göstermeye devam ediyorlar. Bütün gazetelerde bu yalanları yayınlamaya devam ediyorlar. Sürekli olarak konuşuyorlar. Gerçeklerin ortaya çıkmasını engellemeye çalışıyorlar. Şimdi bu fotoğraf bize bir şey göstermesi lazım. Yani iddia ettikleri gibi karşımızda çok büyük bir güç, halkın çok büyük bir bölümünün desteğini arkasına almanın verdiği özgüvenle rahatlıkla hareket eden bir iktidar yok. Yarın bu koltuğu kaybedebilirim kaygısıyla, korkusuyla yaşayan bir iktidar var karşımızda. Bakın geçen gün söyledim, çok alındılar.
Ben iddia ediyorum ki Tayyip Erdoğan şu anda aslında öz itibariyle dünyanın en yalnız insanı. Yani o iktidar koltuğunu, elindeki parayı kaybettiği anda bugün en yakınında olanların bile onu terk edeceğini gayet farkında, gayet bilincinde. Aslında parayla, iktidarın gücüyle çevresini kalabalık tutmaya çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Burada yaşı benden büyük abilerim, ablalarım var, hatırlayacaklar. Turgut Özal da bunun gibi değil miydi? Hani hiç gitmeyecek diye düşünülüyordu değil mi? Sonsuza kadar kalacak diye düşünülüyordu. E şimdi adını hayırlı anan kaç kişi kaldı? Kimse hatırlamıyor bile. Daha niceleri. Yani bu memleket neler gördü geçirdi. Bunlardan hiçbirisine bu ülke kalmadığı gibi Tayyip Erdoğan'a da kalmayacak. Gayet farkında bu durumun. Ama kaybettiği anda işledikleri o kadar büyük suçlar var ki kendisinin ve çevresindekilerin. Bunun faturasını ödememek için şu anda ne yapıyorlar? Bakın bize geçen gün mecliste yaptıkları şeyin özü de budur aslında. Diyorlar ki siz haklı olabilirsiniz, doğru olabilirsiniz. Biz size lafla bunun aksini ispat edemeyiz. Biz konuşarak haklı olduğumuzu anlatamayız. O yüzden ne yaparız? Biz kalabalığız, gücümüz çok, kaba kuvvetle sizi sustururuz, ezeriz, sindiririz diye düşünen bir iktidar anlayışına karşı karşıyayız. Bu iktidarın özü ve özeti budur aslında. Bakın bu iktidarın özü ve özeti budur. Bunlar konuşamazlar, anlatamazlar, tartışamazlar. Sadece soruyorum, siz hiç Tayyip Erdoğan'ı televizyonda birisiyle karşı karşıya tartışırken gördünüz mü? Sadece kendi maaşlı elemanları kendisine soru bile sormaktan korkacak, tırnak içinde söylüyorum, gazeteciliğe hakaret onlara gazeteci demek. Gazetecileri karşısına oturtuyor. Onun arkasına bir tane prompter koyuyor. Prompter'dan zaten sorular da hazır, cevaplar da hazır. Hatta cevaplara göre sorular hazırlanıyor. Önce cevaplar ortaya çıkartılıyor. Bakarak sanki biz sanıyoruz ki karşısındaki oturana bakıyor. Aslında arkadaki ekrana bakıp konuşuyor. Bir kişiyi karşısına alıp herhangi bir tartışma yapma cesareti olmayan dünyanın neresinde kaç tane cumhurbaşkanı vardır, kaç tane başbakan vardır, kaç tane siyasi parti genel başkanı vardır? Hep tek kale maç. Yani karşı tarafın ellerini kollarını bağla, ona söz hakkı verme, zaten güç sende, istediğin gibi anlat. Şimdi hatırlayın bakın, şimdi bugün gerçekten açık söyleyeceğim, çok zoruma gidiyor. Orada bütün televizyon kameralarını karşısına koymuş bizim sevgili Ahmet Şık'ımız hakkında öyle nasıl olsa kimse dinlemez, kimse araştırmaz, kimse sorgulamaz diye atıp tutuyor. Neymiş? Provokatörlük yapıyormuş. Arkadaşlar bakın, tutanak önümde benim. Türkiye Büyük Millet Meclisi sitesine girin. Şu anda hemen son tutanaklar, tutanaklar bölümü son tutanaklar. Son gün zaten mecliste o kavganın çıktığı gün. O tutanak orada duruyor. İlk önce başka bir milletvekili arkadaşımız üç dakikalık bir konuşma yapıyor. Birinci sayfada o var. İkinci sayfaya giriyorsunuz. Meclis başkanı diyor ki buyurun Sayın Ahmet Şık, söz sizin diyor. Ahmet Şık kürsüye geliyor. Merhaba diyor. Sonra üç dakika sürem var, uzun uzun anlatamayacağım bunları diye düşündüğü için diyor ki size öyle çok uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bugün buraya geldiysek özü itibariyle şunu söylüyor. Diyor ki sizde hiç utanma yok.
Şimdi sizde hiç utanma yok demek küfür müdür, hakaret midir arkadaşlar? Yoksa bir durum tespiti midir? Bakın ben tekrar söylüyorum. Anayasa Mahkemesi üç kere hakkımızda karar vermiş. Üç tane karar var Anayasa Mahkemesi'nin. Yüksek Seçim Kurulu demiş ki, siz soruyorum, siz, siz Somalılara soruyorum bakın. Seçime gidiyorsunuz. Seçime gittiniz, elinize bir tane pusula verdiler mi hepsini? O pusulaya baktınız, partiler var, partilerin altında milletvekili aday listeleri var. Doğru mu? Ne yaparsın? Devlet bu değil mi? Yüksek Seçim Kurulu. Devletin seçimden sorumlu en üst kurulu. Bu kurul sana demiş ki sen bunlardan bir tanesine oy verirsen o kişi milletvekili seçilecek. Doğru mu? E sen devletine güvenmişsin, Yüksek Seçim Kurulu'na güvenmişsin. Demişsin ki bu milletvekilleri arasında benim hakkımı en güzel Can Atalay savunur. Ona oy vermişsin. E daha neyi tartışıyoruz? Gereken kadar insan, yetmiş altı bin Hatay yurttaşı, üstelik insanlar evlerini kaybetmişken, çocuklarını kaybetmişken, eşlerini kaybetmişken, annelerini babalarını kaybetmişken, acılarını yüreklerine gömmüşler. Belki kilometrelerce yol kat edip gelip haklarını arayacak, onlar adına hesap soracak birisini milletvekili olarak seçmişler. Doğru mu? Peki Yüksek Seçim Kurulu Can Atalay'ın mazbatasını verdi mi? Verdi. Can Atalay'ın mazbatasını avukatları aldı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götürdü mü? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı kaydını yaptı mı? Meclis kütüğüne adı yazıldı. Hatay Milletvekili olarak özlük hakları verildi, odası verildi, danışmanları göreve başladı mı? Bakın dikkatinizi çekiyor, unutuluyor diye tekrar ediyorum. Bilen arkadaşlar kusuruma bakmasın. Devlet Bahçeli en yaşlı milletvekili olduğu için başkan seçilene kadar meclis başkanı en yaşlı milletvekilidir. Devlet Bahçeli bizi yemin törenine çağırırken Can Atalay'ı yemin etmek üzere ismini okudu mu? Can cezaevinde tutulduğu için gelemedi, doğru mu? Peki başvurduk, mahkemeler, Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ın tahliye edilmesi gerektiğini, hak ihlaline uğradığını söyledi mi? E sen daha neye Yargıtay'ın kararını, olmayan kararını, ben söylemiyorum, Anayasa Mahkemesi söylüyor. Diyor ki bu karar yok hükmünde. Bu adam on dört Mayıs günü milletvekili seçildiği an itibariyle hakkındaki yargılama durur. Milletvekilliği bitene kadar bu yargılama durur. Bakın burada da yalana başvuruyorlar. Herkes bilsin ve hani televizyonlar bizim konuşmalarımızı vermiyorlar ya arkadaşlar. Sizden rica ediyorum bunu anlatın. Biz şöyle bir şey söylemiyoruz. Can Atalay hakkındaki dosya milletvekili seçildiği için düşer demiyoruz. Bana sorarsanız vicdanen ben şu anda cezaevinde tutulan bütün gezi tutsaklarının haksız, hukuksuz biçimde cezaevinde tutulduğuna inanıyorum. Hepsinin tahliye edilmesi gerektiğine, yargının siyasi kararlar verdiğine inanıyorum. Ama bunu bir kenara bırakarak söylüyorum. Herhangi bir milletvekili, milletvekili seçildiği zaman hakkındaki yargılama dosyası rafa kaldırılmaz.
Milletvekilliği süresince askıya alınır. Milletvekilliği bittikten sonra o dosya hakkında karar verilmesi gerekiyorsa gene o kararı verirsin. Ya da mecliste o milletvekilliğinin yargılanmasını gerektiren acil bir durum varsa Türkiye Büyük Millet Meclisi izin verir. Fezlekesini onaylar, der ki bu milletvekilinin yargılanmasına ben izin veriyorum. Daha önce bunun örnekleri yaşandı. O yüzden burada yaptıkları şey açık bir hukuksuzluk ve şunun için yapıyorlar. Bakın Can Atalay yıllardır siz de tanıyorsunuz, biz de tanıyoruz, Türkiye kamuoyu da tanıyor. Can iki yıl cezaevinde kalacak diye, üç yıl cezaevinde kalacak diye, bir ceza alacak diye inandığı bir şeyi söylemekten vazgeçecek bir arkadaşımız mı? Ya canını alsan o inandığı şeyi söylemekten vazgeçmeyecek. Yıllardır bunu göstermiş. Yani en mağdur durumda olan, kimsenin yanında durmadığı zamanlarda işte Soma'da, Hendek'te, Aladağ'da, Ermenek'te, değil mi? Bir sürü davada insanları yalnız bırakmamak için canını dişine takmış, en zor davaları üstlenmiş bir avukattan bahsediyoruz. Şimdi bu arkadaşımız asla teslim olmaz ama şunu yapıyorlar. Aslında Türkiye'de haksızlığa uğrayan insanları tehdit ediyorlar. Hukuksuzluğa uğrayan insanları tehdit ediyorlar. Diyorlar ki bak biz o kadar haksız, o kadar hukuksuz yöneten bir iktidarız ki Y S K'nın kararına rağmen, Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen, bütün uluslararası hukuk normlarına rağmen, Türkiye'deki teamüllere rağmen, bakın hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Daha önce M H P milletvekili Ergenekon davasından tutukluydu, seçildi, tahliye edildi mi? C H P milletvekili Enis Berberoğlu tutukluydu, seçildi, tahliye edildi mi? Ee, H D P milletvekilleri cezaevindeydiler, seçildikten sonra tahliye edildiler mi? Yani bu Türkiye'de her partinin başına gelmiş bir şey. Niye? Çünkü Türkiye'de yargı siyasal bir organ aynı zamanda. Yargı hukuka göre karar vermiyor ki, siyasete göre karar veriyor. Bugün ona, yarın sana, bugün bana, yarın ötekine. Herkesin başına gelebiliyor bu. Ve bütün davalarda hep aynı şey olmuş. Ama bugün bu iktidar şunu söylüyor. Diyor ki, kardeşim diyor, ben haksız da olsam, hukuksuz da olsam ben güçlüyüm ve ben istediğimi yaparım. Bakın söylemek istediği şey bu. Ve o aslında işte Soma'daki ailelere bir mesaj gönderiyor. Hendek'teki ailelere bir mesaj gönderiyor. Hakkını arayan, sendikalaşmak için mücadele eden işçilere bir mesaj gönderiyor. Bu memlekette hani haksızlık karşısında ayağa kalkan kim varsa hepimiz, hepimize bir mesaj gönderiyor. Diyor ki siz haklı da olsanız ben güçlüyüm. Şimdi arkadaşlarım mesele şu, iki tane şey söyleyeceğim. Bence ondan sonra sizlerden dinlemek istiyorum. Bir, şunu hiç aklımızdan çıkartmayalım. Vallahi billahi onlar güçlü değiller. Onlar güçlerini bizim örgütsüzlüğümüzden, bizim yalnızlığımızdan alıyorlar. Onların amacı bizi yalnız tek tek yakalayıp istedikleri her şeyi yaptırabilmek. Eğer bu ülkede emekçiler, eğer bu ülkede yoksullar, eğer bu ülkede halk, eğer bu ülkede bizler, hepimiz bir araya gelirsek emin olun biz onlardan çok ama çok daha güçlüyüz. Ama ne yapıyorlar? Sürekli olarak İnsanı insana düşman ediyorlar. Ya sen Kürtsün, o Türk, o Alevi, o Sünni, o kadın, o erkek, o siyah, bu beyaz. Sen oralısın, bu buralı. Tamam, sürekli olarak insanları birbirine düşman ederek, bizim farklılıklarımızı kullanarak, bizi birbirimize düşman ederek onlar iktidarlarını korumaya çalışıyor. O yüzden benim mesela Soma'da, Soma'daki bütün kardeşlerime sizler aracılığıyla sesimizin ulaştığı her yere söylemek istediğim en önemli şey bu. Bakın arkadaşlar, beş parmağında beşi bir değil, bunu bilelim. Biz hepimiz farklıyız. Farklı renklerdeyiz, farklı kültürlerdeyiz, farklı inançlardayız. Hepimiz far- farklıyız ve farklılıklarımız da güzeliz aslında. Ama unutmamamız gereken ne? Bu beş parmağın beşi de bir değil ama hepsi aynı bilekten çıkıyor. Eğer o bilek kesilirse, o bilek zarar görürse beş parmağın beşi de işe yaramaz. Bunlar şunu istiyorlar. Bakın bunu her yerde söylüyorum. Her yerde herkese bu sesimi ulaştırın. Sizden rica ediyorum. Onlar istiyorlar ki bu beş parmağın beşi de ayrı ya. Böyle el açıp dilenelim bunlara. Çünkü bunlar günah işlediklerinin farkındalar. İstiyorlar ki biz dilenelim, onlar da bize sadakamızı versinler, böylece kendilerince cennete gitsinler. Yani halkı kendilerine dilenci kılmaya çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Biz de diyoruz ki arkadaş, namerte el açmayın. Bakın çok açık söylüyorum. Ayrı ayrı durup namerde el açmayın. Yapacağımız şey şu birbirinden farklı beş parmağı bir araya getirip yumruk yapıp hakkımız olanı almak. Biz onlardan hakkımız olmayan bir şey istemiyoruz ki. Hakkımız olanı almak için kavga ediyoruz. Yeter ki şu birbirinden farklı olduğumuzu kabul edelim ama birleştiğimizde, bir yumruk gibi olduğumuzda hakkımız olanı alabileceğimizi bilelim. Yani daha güçlü olduğumuzu bilelim. Biz onlardan daha güçlüyüz. Bugün doğru olan bunun farkına varmaktır. İkincisi arkadaşlar, bırakın, bazen insanlık tarihinde böyle şeyler olur. Bakın bugün görüyoruz. Açık konuşalım. İsrail tankıyla, topuyla, bombasıyla, füzesiyle, uçağıyla. İsrail Filistin'den daha güçlü değil mi? Peki İsrail haklı mı arkadaşlar? İsrail dünyanın en haksız devleti şu anda. İnsanları yerinden, yurdundan, toprağından eden, katliamlar yapan, yediden yetmişe herkesi katleden İsrail dünyanın en haksız devleti. Görüyoruz değil mi? Yani güçlü olmak aslında hiçbir şey ifade etmiyor, hiçbir anlam ifade etmiyor. Önemli olan ne? Bakın, ben hayatta güçlü olmaktan çok daha önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. İnsanın onurlu olması, insanın haklı olması. Siz haklı olursanız elbet bir gün güçlü olursunuz. Haklı olursanız, doğruda durursanız eğri mutlaka belasını bulacak. Yeter ki biz birbirimize sahip çıkalım. O yüzden ben burada sesimin ulaştığı herkesten şunu istiyorum. Haklı olanların güçlü olma zamanı geldi de geçiyor.
Haklı olanın yanında duralım. Birisi bir haksızlığa uğradıysa ya beni ilgilendirmez onun derdidir demeyelim. Onun koluna girelim. Birisi bir haksızlığa karşı baş kaldırıyorsa ya kendi başının çaresine baksın demeyelim. Onun koluna girelim, yanına girelim. O haksızlığa karşı bağırıyorsa biz de onunla beraber bağıralım. Biz haksızlığa uğradığımızda tek başına da kalsak korkmayalım, sinmeyelim, yılmayalım, teslim olmayalım. Bunlar güçlerini buradan alıyor. Er ya da geç, er ya da geç haklı olan güçlü olacak ve bu gidişata bir son vereceğiz. Hani o hepimizin belki de dinlediği, sevdiği şarkıyı, şiiri hatırlayarak devam edelim. Kısa çok uzun çoktan hakkını mutlaka alacak arkadaşlar. Biz o günlere hazırlanmalıyız. O güne kadar da dirayetle her tür haksızlığa, hukuksuzluğa karşı duracağız. Ve en önemlisi şu arkadaşlar, alışmayacağız. Bakın yüz tane haksızlık yapsalar da, yüz tane hukuksuzluk yapsalar da ya ne yapalım böyle gelmiş böyle gider demeyeceğiz. Bunların tıyneti bu, bunlar her zaman böyle yapıyor demeyeceğiz. Buna alışmayan ne kadar çok insan olursa, buna teslim olmayan ne kadar çok insan olursa, buna karşı ses çıkaran ne kadar çok insan olursa, bazen belki bazı haksızlıkları engelleyemeyeceğiz ama bir sonraki haksızlığın gerçekleşmesinin önüne daha güçlü bir duvar öreceğiz. Bizim yapmamız gereken, insana yakışan, bana göre, bizim inancımıza göre budur. Buna sahip çıkmamız gerekiyor. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki ben hiç tereddüt etmiyorum. Can arkadaşımız şu anda Türkiye'de milyonlarca insanın gözünde Hatay halkının seçilmiş milletvekili. Biz şunu aklımızdan çıkartmayalım. Bazen yalan makineleri çok çalışır, çok bağırır, sesi çok yüksek çıkar, o sesler çok yayılır. Ama yalanla doğrunun kavgasında şöyle bir hikaye vardır arkadaşlar. Bir tane doğru sahneye çıktığı zaman bin tane yalan yerle bir olur. Biz o bir tane doğruyu temsil ediyoruz. O bir tane doğrunun arkasında duruyoruz. Ben inanıyorum ki en kısa sürede bu kara günleri, bu üzerimize çöken kara bulutları hep birlikte dağıtacağız. Canı size ayıp olmasın, yüzünüze karşı söyleyeyim. Silivri cezaevinden alacağız. Önce götüreceğiz Ankara'da yeminini ettireceğiz. Ondan sonra ilk iş Hatay halkı. Orası çok ağır bir deprem yaşadı ve büyük bir yıkım var. Bakın biz belki burada depremi unuttuk artık. Hayatımız gündelik olarak deprem açısından baktığımızda normale dönmüş gibi gözüküyor. Ama emin olun Hatay'da hiçbir şey normale dönmüş durumda değil. İnsanlar hala suya muhtaç, hala elektriksiz, hala konteynerlarda, hala çadır kentlerde yaşamak zorunda kalan insanlarımız var. Hatay'ın cana çok ihtiyacı var. Canı çok hızlı biçimde meclise, meclisten Hatay'a götüreceğiz. Ama söz olsun Hatay'dan sonra ilk uğrayacağımız yerlerden bir tanesi yine birlikte Can'la buraya geleceğiz. Soma halkıyla Can'ı kucaklaştıracağız. Soma'daki adalet mücadelesini de sonuna kadar takip etmeye, o e, haksızlığı, o hukuksuzluğu, o adaletsizliği asla unutturmama kavgasını sürdürmeye devam edeceğiz diyorum. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Söz almak isteyen var mı?
Pardon. Ver ablam konuşsun ya.
Tamam, verelim şöyle mikrofonu.